Merhaba ve derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Şöyle bir düşünün, arabanızın çalınmasını önlemek için onu üreten firma sizden ekstra para istiyor. Kulağa biraz garip geliyor, değil mi?
Kesinlikle garip. İşte bugün tam da böyle bir konuyu masaya yatırıyoruz. Hyundai'nin Birleşik Krallık'ta başlattığı bir uygulama var. Ioniq 5 modeli için bir siber güvenlik güncellemesi getiriyorlar ama bunun için ücret talep ediyorlar.
Evet, bu konu bayağı bir tartışma yarattı anladığım kadarıyla. Elimizdeki kaynaklarda zaten bu ücret talebinin nedenlerini, gelen tepkileri, bir de tabii Hyundai'nin kendi savunmasını falan detaylıca anlatıyor.
Aynen öyle. Biz de şimdi bu detaylara bakacağız. Yani Hyundai neden böyle bir yola gitti, kullanıcılar neden bu kadar tepkili ve tabii bu durum sizin gibi, bizim gibi araç sahipleri için ne anlama geliyor, bunu bir anlamaya çalışalım bakalım.
Tamam, hadi başlayalım o zaman. Olay ne tam olarak? Yani ne oluyor Birleşik Krallık'ta?
Hyundai, oradaki Ioniq 5 kullanıcılarından, hani son zamanlarda artan hırsızlık olayları var ya, işte onlara karşı geliştirdikleri bir siber güvenlik yaması için para istiyor. 49 sterlin gibi bir rakamdan bahsediliyor.
49 sterlin. Peki bu hani arabaya eklenen bir konfor paketi falan değil anladığım kadarıyla.
Hiç değil. Yani bu güncelleme işte ne bileyim koltuk ısıtma ya da daha iyi bir ses sistemi gibi bir şey değil. Doğrudan aracın güvenliğiyle ilgili. Hırsızların kullandığı belli bir yönteme karşı korumayı arttırmayı amaçlıyor. Yani temel bir ihtiyaç aslında.
Anladım. Peki neden şimdi böyle bir şeye ihtiyaç oldu? Yani durup dururken mi çıktı bu hırsızlıklar? Önceden yok muydu böyle bir risk?
İşte işin ilginç tarafı burası. Kaynaklara göre son dönemde özellikle bu Hyundai Ioniq 5, sonra Kia EV6, Genesis GV60 gibi aynı altyapıyı kullanan elektrikli modellere yönelik hırsızlıklarda ciddi bir artış var.
Yani organize bir durum mu söz konusu?
Öyle görünüyor. Hırsızlar internetten bile bulunabilen özel bazı cihazlar kullanıyorlar. Bu cihazlarla aracın kilit sistemini, immobilizer'ını falan devre dışı bırakıp yani saniyeler içinde arabayı çalıştırıp götürebiliyorlar.
Oha, saniyeler içinde mi? Bu çok ciddi bir güvenlik açığı o zaman.
Evet, maalesef öyle. Yani kaynaklar doğrudan markanın araçlarındaki bir güvenlik zafiyetine işaret ediyor aslında.
O zaman kullanıcıların tepkisi de anlaşılır yani. Ben olsam ben de kızardım, kesinlikle. Temel eleştiri şu, madem bu sorun aracın kendi tasarımından, kendi güvenlik açığından kaynaklanıyor, bunun çözümünün parasını neden biz ödüyoruz? Yani bu şirketin kendi hatasının faturasını müşteriye kesmesi gibi bir şey değil mi?
Doğru.
İnsanlar haklı olarak diyor ki Ioniq 5 gibi modern, yani küresel standartlarda üretilmiş bir arabanın temel güvenliğini sağlaması lazım. Bu açığı kapatmak ekstra bir özellik olmamalı.
Aynen öyle. Beklenti bu yönde. Hani bugün bir akıllı telefon aldığımızda işletim sistemindeki güvenlik açıkları için güncellemeler geliyor ve kimse para istemiyor.
E tabii bedava geliyor onlar.
İşte araçlarda da özellikle böyle teknolojik modellerde benzer bir beklenti var. Güvenlik yaması ekstra olamaz diyorlar. Peki Hyundai ne diyor bu işe? Onların bir savunması var mı?
Var, var. İşte burada işler biraz daha karışıyor. Hyundai diyor ki, bakın hırsızların kullandığı bu yöntem, bu teknoloji yeni. Yani araç ilk tasarlandığında, piyasaya çıktığında böyle bir tehdit yoktu ya da biz bunu öngöremezdik diyorlar.
Yani biz aracı sattığımızda o günün şartlarına göre güvenliydi. Bu tehdit sonradan çıktı. Dolayısıyla bizim geliştirdiğimiz bu yama da sonradan eklenen bir hizmet, bir özellik gibi, o yüzden ücretli. Böyle mi diyorlar?
Aşağı yukarı mantıkları bu. Araç piyasaya çıktığı zamanki standartları karşılıyordu. Bu yeni tehdit için geliştirdiğimiz çözümse bir nevi iyileştirme, bu yüzden de ücretli olması anormal değil diyorlar.
İlginç bir savunma ama ne bileyim pek tatmin edici gelmedi bana açıkçası. Yani öngörülemezdi demek, günümüz teknolojisinde biraz zayıf bir argüman gibi sanki. Bu mantıkla yarın öbür gün çıkacak her yeni tehdit için para mı isteyecekler?
İşte bu çok kritik bir soru ve tam da tartışmanın odağında bu var. Bu savunma ne kadar geçerli? Bir araba yazılımı satıldıktan sonra hiç güncellenmeyecekmiş gibi mi düşünülmeli?
Peki bu durum sadece İngiltere'deki Hyundai kullanıcılarını mı ilgilendiriyor yoksa daha genel bir anlamı var mı bu olayın? Bizim için ne ifade ediyor mesela?
Aslında bu olay çok daha genel, çok daha temel bir soruyu gündeme getiriyor bence. Yani sadece arabalar için değil, internete bağlı kullandığımız tüm cihazlar için geçerli bu.
Şu meşhur nesnelerin interneti meselesi yani.
Aynen. Bu tür cihazlarda satın aldıktan sonra ortaya çıkan güvenlik açıkları kimin sorumluluğunda? Üretici sattığı ürünün dijital güvenliğini ne kadar süreyle hangi seviyede sağlamak zorunda? İşte bu soruları sormamız gerekiyor.
Doğru. Bir güvenlik güncellemesi ne zaman ücretsiz bir hata düzeltme oluyor, ne zaman ücretli bir yükseltme veya ek hizmet sayılıyor? Bu çizgi nerede?
Özellikle arabalar gibi hem pahalı hem de uzun ömürlü ürünlerde bu çizginin net olması çok önemli. Yani özetle ortada net bir çıkar ve bakış açısı farkı var.
Evet.
Hyundai diyor ki bu yeni bir tehdit, çözümü de yeni bir hizmet, o yüzden ücretli.
Müşteriler ise hayır, bu temel güvenlikle ilgili, sizin sorumluluğunuzda ve ücretsiz olmalı diyor.
Anlıyorum. O zaman son olarak şöyle bir düşünelim ve dinleyicilerimize de soralım. Arabalarımız giderek tekerlekli bilgisayarlara dönüşüyor, değil mi?
Kesinlikle.
Peki bu durumda temel siber güvenlik bakımı, yani hepimizin ücretsiz olmasını beklediği o güncellemeler ile belki performansı, konforu arttıran ama isteğe bağlı olan ücretli yazılım yükseltmeleri arasındaki o ince çizgiyi tam olarak nereye çekmeliyiz? Bir arabayı satın aldığımızda ödediğimiz paranın içine ne kadar sürelik ve ne kadar kapsamlı bir siber güvenlik garantisi dahil olmalı sizce? Bu konu üzerine biraz kafa yormaya değer sanki.